Arkadaşlar merhaba. Orijinal AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün logaritmada test 14 bölümünü çözeceğiz arkadaşlar. Zaten kırmızı testten bir önceki test. Artık son iki testimiz kaldı. Hatta son bir test de diyebilirim çünkü biliyorsunuz bu son iki testimiz arkadaşlar. Biri 5, diğeri de 5 sorudan oluşuyor. Yani aslında topladığınız zaman bir tane testimiz oluyor. Ama biz hiç zaman kaybetmeden isterseniz hemen ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda aşağıda O merkezli daire verilmiştir ve bu şekil üzerinde işaretlenen ABCD şekilde gösterilmeyen bir E noktası O noktasına olan farklı uzaklıklarının birim cinsinden değeri T kümesinde gösterilmiştir. Bunların her birinin farklı uzunluktaymış arkadaşlar. Birim olarak uzaklıkları böyle A, B, C falan diye bölgesel olarak gösterilmiş. Mesela T buna göre E noktasının bulunduğu bölgenin rengi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tek tek aslında hepsini bulmamız lazım. Bakın. Logaritma 3 tabanda 2. Logaritma 3 tabanda 2 kaçla kaç arasındadır? Önce uzaklık olarak, hani mesafe olarak bize burada yarıçap vermiş ya, mesafe olarak bu kaçla kaç arasındadır? Hangi bölgeye düşer? Ben önce onları bir belirlemek istiyorum. Bunu taban 3 olduğu için logaritma 3 tabanında 3'ün 0. kuvvetiyle logaritma 3 tabanda 3'ün 1. kuvveti arasında yazabilirim. Çünkü 3'ün 0. kuvveti 1'dir. 3'ün 1. kuvveti 3. 2 sayısı da 1 ile 2 arasındadır. Taban 3 olduğu için 3'ün kuvvetleri şeklinde yazdım. Bunu daha önceki sorularda da böyle defalarca yapmıştık, hatırlayın. Dolayısıyla bizim bu sayımız aslında 0 ile 1 arasında bir sayıdır. Peki 0 ile 1 arasında olan arkadaşlar yarıçapı bir birim bile geçmiyorsa, 0 ile 1 arasındaysa yer, o zaman bu kesinlikle B bölgesindedir. 3 tabandaki B bölgesinde. 3 tabanda 30 demiş. Hemen yazalım. Logaritma 3 tabanda 30. Bu 3'ün kuvvetlerinden logaritma 3 tabanında 3'ün 3. kuvveti ile logaritma 3 tabanda 3'ün 4. kuvveti arasındadır. Yani 27 ile 81 arasındadır. Dolayısıyla arkadaşlar burası 3 demek, bu da 4 demektir. Bu sayımız 3 ile 4 arasındaymış. Ya 3 ile 4 arasındaysa bakın 1, 2, 3, 3 ile 4 arası demek arkadaşlar 3'ten büyük, doğru mudur? Ama 4'ten küçük, o zaman şu mavi bölgeye denk gelecek. Yani C bölgesine. Dolayısıyla bu C bölgesidir. İsmi C'dir. Geçtim. Logaritma 2 tabanda 20. Logaritma 2 tabanında 20'yi de 2'nin arkadaşlar bakın şöyle yazalım. Logaritma 2 tabanında 2'nin 4. kuvveti ile logaritma 2 tabanında 2'nin 5. kuvveti, yani 16 ile 32 arasındadır. Dolayısıyla 4 ile 5 arasındadır. 4 zaten buraya kadar 4'tü. 4 ile 5 arası o zaman hangi bölgeye denk gelecektir? D bölgesine. Demek ki bu D harfiyle temsil edilir. 7 tabanda 14'e gelelim hemen. Logaritma 7 tabanda 14. Bu 7'nin birinci kuvvetiyle, yani logaritma 7 tabanında 7'nin birinci kuvvetiyle logaritma 7 tabanında 7'nin ikinci kuvveti. Yani arkadaşlar 1 ile 2 arasında bir sayıdır. Peki 1 ile 2 arasında bir sayı o zaman hangi bölgeye denk gelecek? 1'den büyük olduğu için şu yeşil bölgeye geçti. Sarı bölgenin içerisine 1 ile 2 arasına, yani A bölgesine denk gelecektir. Demek ki diğeri şu an vermediğim harf E olduğu için bu da E bölgesi olmak zorundadır. Peki E bölgesi neymiş? Bakalım, her biri farklı harfi temsil ettiği için. Logaritma 2 tabanda 12 demiş.
Hemen yazalım. Logaritma 2 tabanında 12. Bu arkadaşlar logaritma 2 tabanında 2'nin 3. kuvveti ile logaritma 2 tabanında 2'nin 4. kuvveti, yani 8 ile 16 arasındadır. Dolayısıyla bu 3 demek, bu da 4 demektir. Yani bu sayımız 3 ile 4 arasında bir sayıymış. 3 ile 4 arası da 1, 2, 3 birim geldim. 3 ile 4 arası tam olarak mavi bölgeye denk gelecektir. Demek ki bunun temsil ettiği mavi bölgedir deriz. Umarım bu soru anlaşılmıştır. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Şimdi ikinci sorumuz. Denklemini sağlayan B değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım bakın. Şunların tabanı bir kere burayı düzenlemek lazım. Bak, bunun tabanı 10, bunun tabanı da 10 olduğu için ben bu 10 tabanını aradan kaldırsam ve bunu 2 üzeri logaritma diyorum. Buradaki taban değiştirme özelliğimizi hatırlayın. 2 tabanında ben bu ifadeyi logaritma 3 şeklinde yazabilirim. Yani onları kaldırdım aradan, 2 tabanında logaritma 3 taban değiştirme yaptık. Hatta burada da şununla şu yine taban değiştirme özelliğinden arkadaşlar. Bu ikisini yer değiştirebiliyorduk. Hatırlayın bu özelliği. Dolayısıyla ben bu ifadeye logaritma 3 üzeri diyorum. Hatta üzeri diyelim. Logaritma 2 tabanında 2. Zaten 2 tabanında 2 1 olduğu için demek ki bu ifadenin karşılığı logaritma 3'e eşitmiş. Bu bir. İkincisi, ben aynı işlemi burada yaptığım aynı işlemi bunun için yapsam. Burası şöyle olmaz mı arkadaşlar? 3 üzeri diyorum. Logaritma, bakın şuradaki onlar var, gizli onlar var. Onları kaldırdığım zaman 3 tabanında logaritma 5 yapacaktır. 3 ile logaritma 5'i yer değiştirdiğim zaman bu ifadenin karşılığı da logaritma 5 gelecek. 3 tabanda 3 zaten 1'dir. Onu yazmaya gerek yok. Artı demiş. Peki logaritmada toplama demek ne demekti? Çarpma demekti. O halde ben bu ifadeyi logaritma, hatta şu kısma yazalım. Logaritma 3 çarpı 5'ten 15 şeklinde yazabilirim. Eşitmiş neye? Aynı şeyi burada da yapalım arkadaşlar. Bakın bunun tabanı 10, bunun tabanı 10. Onları aradan kaldırırsam a üzeri logaritma a tabanında logaritma b şeklinde yazdım. Şu a ile logaritma b yer değiştirsem burası da logaritma b'ye eşittir. Dolayısıyla dikkat ederseniz b sayımız 15'e eşittir deriz. Bence güzel bir tarz arkadaşlar. İşlemsel olarak rahat ama ilk başta görünce böyle ne yapılacak acaba falan diye düşündüren soru tarzlarından biri. Yani o anlamıyla bence tam sınav ayarı diyebilirim arkadaşlar. Çok işlemsel kalabalığı yok. Bir anda da düşündürüyor mesela. Bu anlamıyla güzel bir soru. Geçtim 3. örneğimize. Şimdi a sayısı 1 ile 3, 1 bölü 3 ile 1 aralığında, yani basit kesir 1 bölü 3 ile 1 arası basit kesirdir arkadaşlar. Hatta şöyle diyelim. Bakın logaritma da küçükten büyüğe doğru sırala dediği için arkadaşlar logaritma a tabanında atıyorum fx bir ifade düşünün. Buradaki a sayısı 0 ile 1 arasında bir sayı ise biz bu logaritma fonksiyonuna azalan diyorduk hatırlarsanız. Eğer birden büyükse artandı, 0 ile 1 arasında basit kesirse eğer tabanımız buna azalan denir. Azalanlarda da şöyle bir özelliğimiz vardı arkadaşlar. Değer büyüdükçe küçülüyordu. Fx mesela şöyle diyeyim. F5 Bir de F6. Normal şartlarda F5 F6'dan küçüktür ama azalan bir fonksiyon için bahsediyorsak F5 F6'dan daha büyüktür. Bunu niye verdim? Şimdi azalan fonksiyonlar olduğu için bak bir 3'e bakacağım, bir a artı 1'e, bir de a eksi 1 bölü 3'e bakacağız. Bunların büyüklük küçüklüğünü kıyaslayacağım. Bunlardan büyük olanı küçük olarak alacağım. Yani logaritmada azalan fonksiyonda yani bulduğun şeyin tam tersini alacaksın aslında. Mesela şimdi buraya ben 3 sayısı tamam zaten büyük bir sayı. 1 bölü 3 ile 1 arasında atıyorum 1 bölü 4 gibi bir ifade kullanabilirsiniz. İkisi de bu aralığın içerisindedir. Pardon 1 bölü 4'ü burada kullanamayız değil mi? Bundan bir tık daha büyük olması lazım. Ya fark etmez yani sonuç itibariyle basit kesir kullanacağız arkadaşlar. Yani 1 bölü 3 ile 1 aralığında basit kesir kullandığın zaman şöyle düşün. Sen üzerine 1 eklesen 3'ü geçme ihtimalin var mı? Yani istersen 2 bölü 3 ekle, ister 1 bölü 3 hiç fark etmez ya. Hatta 1 bölü 3 yani 1'in kendisini bile eklesen, yani buradaki 1'in kendisini bile eklesen buraya 2 yapar, yine 3'ü geçemezsin. Yani 3 sayısı daha büyüktür. Peki bu bundan büyük de a artı 1 mi büyüktür, a eksi 1 bölü 3 mü? Kesinlikle a artı 1 daha büyüktür. Çünkü a'ya 1 bölü 3 ekliyorsun, pozitif bir sayı. Orada ise 1 bölü 3'ü çıkartıyorsun. O zaman kim büyük olmak zorunda? A artı 1. Yani burada herhangi bir değer vermeye falan da gerek yok. Zaten açık bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Umarım dediğim olay anlaşılmıştır. Yani burada a'yı 1 bile alsam 3'ten küçüktür. A artı 1 zaten a eksi 1 bölü 3'ten hayli hayli büyüktür arkadaşlar. Çünkü buraya ekleme yapıyorsun, buraya çıkartma yapıyorsun gibi. O halde normal sıralamamız bakın x büyüktür, y büyüktür, z gibi olacaktı ama bunu yapmıyorum arkadaşlar. Azalan bir fonksiyon olduğu için x küçüktür, y küçüktür, z olmak zorundadır. Yani cevabımız C seçeneğidir. Umarım burası da anlaşılmıştır. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Dördüncü sorumuz aşağıda şekilde eş karelerle oluşturulmuş AB uzunluğu. Bakın arkadaşlar bu AB uzunluğumuz. Yani normal şartlarda burası 1, burası 2 olduğu için Pisagor uyguladığım zaman hani 1, 2 ise burası 1 kök 5'e eşit değil miydi arkadaşlar? Evet. Yani isterseniz Pisagor uygulayın. Aynı şeydi zaten. Kök 5 katıydı hatırlayın. K 2K ise K kök 5 falan diyorduk. İsterseniz de Pisagor uygulayabilirsiniz. Problem yok. İşte bu uzunluk yani kök 5 dediğim uzunluk aslında logaritma 2 tabanında 3'e eşitmiş. Tamam. KL uzunluğu ise logaritma 2 tabanında 9. Yani logaritma 2 tabanında 9 demek zaten logaritma 2 tabanında 3'ün karesi demektir. Ben bu 2'yi başa attığım zaman 2 çarpı logaritma 2 tabanında 3. Zaten 2 tabanda 3'ün kök 5 olduğunu vermiştik. O halde arkadaşlar burası 2 çarpı kök 5'ten aslında 2 kök 5'e eşittir. Kim 2 kök 5'e eşittir? KL uzunluğu. Yani K'dan bir L seçmemizi istiyor. L diyor hangisi olabilir diyor. Yani uzunluk olarak baktığım zaman 2 kök 5 olması lazım ki. Burada arkadaşlar birkaç deneme yapabilirsiniz. Ama ben çok açık bir şekilde şunu görüyorum ki az önce bahsetmiştim ya. Şurası K, burası 2K ise burası K kök 5'tir demiştim. Hatırlayın. Burada da arkadaşlar aynı şey 2 kök 5 olması için bence şu uzunluk 2 birim diye seçersek, şurayı da 4 birim diye seçersem 2'ye 4. Bunları birleştirdiğim zaman burası 2 kök 5 olmaz mı? Olur. Dolayısıyla logaritma işte 2 tabanda 9 olur. Demek ki bizim o L dediğimiz nokta L3 noktasıymış. Yani cevabımız C seçeneğidir. Geçtim hemen 5. örneğimize.
Derya şekildeki kağıdı soruda bulunan dik koordinat düzlemindeki birinci ve üçüncü bölgedeki iki eş parçaya ayıracak şekilde yatay bir doğru boyunca katladığında mavi renkli fonksiyonun grafiği yeşil renkli fonksiyonun grafiğiyle çakışacaktır. Şimdi bakın arkadaşlar, dik koordinat düzleminde birinci ve üçüncü bölgesini iki eş parçaya ayırmak, yani birinci bölge zaten burasıdır. İkinci, üçüncü bölge burasıdır. Burayı iki eş parçaya ayırmak demek aslında y eşittir x doğrusuna göre bir katlama yapmak. Sen bunu katladığın zaman tam üzerine denk geliyorsa bunlar y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Peki ne demek hocam y eşittir x doğrusuna göre simetrik? İki fonksiyon birbirinin tersidir demek. Yani arkadaşlar gx fonksiyonu f'in tersinde x'e eşittir. Yani bunlar aslında birbirinin tersi olmak zorundadır. Anlatabildim mi olayı? Yani fx'i vermiş, gx'i vermiş. Gx fonksiyonunun tersini alırsam o bana fx'i verecektir. Çünkü y eşittir x doğrusuna göre bu ikisi simetriktir. Peki a artı b artı m'i sormuş. Ya birincisi arkadaşlar bakın şurada 3 noktası, hatta şöyle yazayım ben buraya. G3 noktası kırmızı olan, yani g fonksiyonda 11'e gittiği için aslında bu 11'dir. Az önce biz de şurada dedik ki gx fonksiyonu f'in tersidir. Bakın onu da şöyle yorumlayabiliriz aslında. G3 değeri o zaman f'in tersinde 3'e eşittir değil mi? Yani ben burada x gördüğüm yere 3 yazsam olur. O halde bu 11'e eşittir. O halde arkadaşlar şöyle diyelim. Bununla bunu yer değiştirirsem ben buradan f11 yerine 3 yazabilirim. Yani bu kenarda dursun. Biraz sonra kullanacağım. Çünkü a'yı b'yi bulmaya çalışıyorum. Amacım bu. Hatta oradaki m sayısını da bulacağız. Hatta bak şöyle düşün. Bunlar birbirine simetri olduğu için bak burası m ise şu m olmak zorundadır. Çünkü simetriğini alıyoruz. Peki şu 3 noktası arkadaşlar. Bu 3 aslında hiç fx fonksiyonunu kesmediği bir nokta değil mi? Demek ki burayı tanımsız yapıyor. Hatta biz bunu nereden buluyorduk arkadaşlar? Şu içeriden. Yani x eksi b büyüktür 0 olmak zorundaydı ya. Bunu karşı tarafa atarsam x büyüktür 3 olmak zorunda ki zaten burada 3'ün hep sağ tarafına grafiği çizdiği için demek ki oradaki b sayısının kesinlikle ne olması lazım? 3 olması lazım. Yani bizim fx fonksiyonumuz aslında şöyleymiş arkadaşlar. Logaritma a tabanında x eksi 3 olmak zorunda. Çünkü burası sıfırdan büyük olacak. Burayı sıfırdan büyük yapan değer de bak 3'ü hiç kesemiyor. Hep 3'ün sağ tarafına çizmişiz. 3'ten zaten küçük asla olamaz. 3'ü de zaten kesemez. Dolayısıyla ben b'yi oradan buldum. Bu birinci bulduğum şey. A'yı bulmak için de f fonksiyondaki şu 11 eşitliğimiz vardı ya arkadaşlar. 11 3'e eşitti. Onu kullanacağım. Yani ben x gördüğüm yere 11 yazarsam bu fonksiyonun 3'e eşit olması lazım. Dolayısıyla logaritma diyorum a tabanında şu ikisini çıkartırsam 8 eşittir 3'ten a'yı karşı tarafa atıp logaritmadan kurtulursam a'nın küpü 8'dir. Dolayısıyla a sayısı buradan 2'ye eşit olmak zorundadır. Bunu da buldum.
Bir tek m sayısı kaldı arkadaşlar. O da zaten m'ye 0 noktasıdır. Mesela arkadaşlar bunu şöyle düşün. Ben şu fx fonksiyonunda x gördüğüm yere götürüp m yazarsam onun karşılığının 0 olması lazım. Onu da yazalım. Logaritma diyorum. A'yı zaten 2 bulduğum için 2 tabanında x eksi 3. Yani bizim artık fonksiyonumuz belli. Fx fonksiyonumuz belli. Ben burada m yazınca 0'a eşit olacağından dolayı şurada götürüp m yazıyorum ve 0 eşit diyorum. Logaritmadan kurtulmak için 2'yi karşı tarafa atarsam m eksi 3 eşittir 2'nin 0. kuvveti yani 1 yapacaktır. M eksi 3 eşittir 1. Dolayısıyla m sayısı buradan 4'e eşittir deriz. M'yi 4 buldum arkadaşlar. B'yi kaç bulduk? 3. A'yı da 2 bulduk. Bütün bunları toplarsam da 9 gelmesi lazım. Yani cevabımız B seçeneğidir. Bence arkadaşlar buradaki sorular çok çok güzel. Mesela bak bundan bir önceki testteki sorular zordu arkadaşlar. Gerçek manada zordu. Hem işlemsel olarak da ağır sorular vardı orada. Ama mesela bak bu testte gerçekten çok kaliteli gördüğüm, tam böyle sınav ayarı diyebileceğim çok çok güzel örnekler var. Birçoğunu çok sevdim. Bu grafik sorusu da mesela çok güzel bence. Hatta şu logaritma sorusu zaten az önce bahsetmiştim. O soru güzel. Yani arkadaşlar aslında bu testteki sorular gerçekten tam AYT ayarı diyebileceğim. Böyle işlemsel olarak da bizi çok fazla yormayan ama teknik olarak da böyle bilgi isteyen, biraz da yorum isteyen soru tarzları bence güzel bir test. Logaritmanın tek testi kaldı. Kırmızı testimizi de çözüp arkadaşlar artık dizilere başlayacağız. Bilginiz olsun. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.